Basına ve kamuoyuna. PTT emekçileri bayramda çalışmak istemiyor. Angarya suçtur. PTT emekçileri mutlu olsun, verimli bir iş alanı olsun. Hükümet bayram tatilini 9 güne çıkardı. Ancak bu tatilde PTT emekçileri evlerinde dinlenemeyecek, memleketlerine gidemeyecek, bayram yapamayacak. Çünkü PTT emekçileri bu bayramda da tüm bayramlarda olduğu gibi çalışacak, onlarca kiloluk posta çantalarıyla yollara dökülecek. Çünkü bu ülkenin postacıları dini ve resmi bayram tatillerinde yasalara aykırı olarak çalıştırılıyor. PTT Genel Müdürlüğü her zaman olduğu gibi iş yoğunluğunu gerekçe göstererek PTT emekçilerinin resmi tatil haklarını gasp etmektedir. Yıllardır artan iş ve işlem hacmine karşın kuruma yeterli personel almayan PTT Genel Müdürlüğü iş yoğunluğunun çözümünü çalışanların bayram tatilinde işe getirerek bulmaktadır. Ulusal Bayramlar ve Genel Tatiller hakkındaki 2429 sayılı yasanın 2. maddesine göre Kurban Bayramı Arife günü saat 13'te başlar ve 4,5 gündür. Bayram tatilleri yasal bir hak iken PTT Genel Müdürlüğü'nün 2429 sayılı yasaya aykırı bir biçimde 12.06.2023 tarihinde yayınladığı genelge ile iş yoğunluğunu gerekçe gösterip PTT emekçilerinin bayramın 4. günü de çalıştırılacağını tebliğ etmesi emekçinin resmi tatil hakkının gasp edilmesi anlamına gelmektedir. Yıllardır iş yoğunluğu ve personel eksikliği nedeniyle PTT emekçilerinin kuralsız ve keyfi çalıştırılma uygulamaları nedeniyle mağdur olmaktadırlar. PTT Genel Müdürlüğü'nün hak ve hukuk tanımaz bu uygulamalarına derhal son verilmesini, yasalara rağmen Kurban Bayramı'nda çalışanların zorla işe getirilmesinin karşısında olup emekçilerin haklı talepleri için alanlarda olacak ve hukuki girişimlerde bulunacağız.